Çok çok sağ olun efendim. İbrahim. Bir teşekkür ederim efendim.
İnşallah düğünlerde kullanasınız.
İnşallah. Olur.
İnşallah güzel günlerde.
E, Allah razı olsun. Hep bize başım üstüne geldiniz. Emeği geçen, bütün emekleri geçen diye.
Cumhurbaşkanımız olmasaydı bu hizmetler de gelmezdi. Yani biz de bir aracıyız.
Muhakkak.
Cumhurbaşkanımızın sayesinde.
Muhakkak.
Allah ona ömrünü ömür katsın inşallah.
Başım üstüne. İnşallah full çıkar.
İnşallah.
İlhami Hoca dedik, Hacı Baba, yani inşallah bizdeki full çıkar. Ama diğer de ne yapalım?
Değerli hazırun, muhtarlarımız, kanaat önderlerimiz, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizi bugün burada ağırladığınız için de hepinize ayrıca şükranlarımı iletiyorum. Buyur. Vekilim sen peki. Birçok seçim geçirdik. Birçok seçimde de bu seçim çok önemli demiştik. Ama Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin iki yılında bu partiyi kurduğu zaman iki bin yirmi üçü işaret etmişti. Olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ve şu anda bir taziye evindeyiz. Kültür merkezimizdeyiz. Amcamız seçim zamanında ben amca. Benden söz istedi. Biz de kendisine destek olacağımızın sözünü verdik. Ve elhamdülillah.
Abi sözümü gene sözdür.
Öyle. O zaman sen bize söz veriyorsun yine.
Sözümüz gene sözdür.
Erdoğancıyız değil mi amca?
Helal olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasınız. Biraz da açıl, açılışını gerçekleştireceğiz. İnşallah kültür merkezimizin de açılışı hem ilçemize hem mahallemize hayırlı olsun diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum.
Sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif alıyorum. Gere- Belediye başkanımız e, gerekeni söyledi. Sayın Vekilim yıllardır kendisini tanırız, birlikte yol yürürüz. Dün de birlikte yol yürüdük. Bugün de yarın da Allah'ın izniyle birlikte yol yürüyeceğiz. E, iyi bir dostluğumuz var. Biraz önce e, belediye başkanım kendisiyle ilgili konuşurken ben birden ilk seçildiği günden bugüne kadarki zaman birden gözümün önüne geldi. Önemli olan siyasette temiz kalabilmektir, dürüst kalabilmektir. Elhamdülillah Sayın Vekilim de belediye başkanım da bu vasıfların daha çok üstünde güzel vasıflar taşıyorlar. Geçen gün e, açılışımız vardı. Allah sizlerden razı olsun. Hepiniz geldiniz. Çok güzel bir açılış oldu. Çok olumlu tepkiler aldık. Yani büro açılışımız mitinge dönüştü. Allah hepinizden razı olsun. Başkanım e, bu seçimleri ehemmiyetinden bahsetti. Ben zaten sizlerin kararınızı vermiş olduğunuzu ben biliyorum. Her gün de görüşüyoruz. E, tekrar o konuya girmeyeceğim.
AK Parti demek hizmet demek. Bunun en güzel örneği de yani biraz hafızamızı zorlarsak yıllar önce ben de buranın bir çocuğu olarak köye geldiğimde şose bir yoldan Payam'dan gelirdim, onun dışında bir yol yok. Şimdi ben dört beş tane asfalttan kendi köyüme ulaşıyorum. Bu AK Parti'nin yapmış olduğu çalışma. Bu AK Parti'nin icraatlarının sonucu. Aynı zamanda böyle çok amaçlı salonların, buna benzer tesislerin olması da ayrı bir güzellik. Allah'ın izniyle vereceğiniz destek, güçle birlikte bundan sonra eksik kalan ne hizmet varsa onlar da tamamlanacak ve tekrar burada seçim için değil de böyle sohbet etmek için Haydar amcanın dediği gibi.
Hem başkanımıza hem milletvekili adayı kardeşimize ben de çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu çok amaçlı salonun açılmasına emekleri geçen belediye başkanımıza, İlhan Bey'e ve çok değerli muhtarımıza tekrardan çok te- teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı olsun inşallah. Burası sadece taziye evi değil ama yemeklerin de yenebileceği, programların da yapılabileceği, nişan, düğün de yapılabilecek çok amaçlı bir kültür evi adeta. Tekrardan hayırlı, uğurlu olsun. Tabii siyasette sözünün eri olmak çok önemli bir şey. Ee, sözünün eri olduğu zaman güven duygusu geliştiği zaman e, siyasete olan güven arttıkça vatandaşımızın da AK Parti'ye olan bugüne kadar nasıl olduysa yirmi bir yıldır aynı